<laughs>
<laughs> Nerede senin saçların? Oo, Badem bir sürü saçları var burada. Saçlı saçlı tokaları var. Evet.
Ben sana renklerini öğreteyim, renkleri.
Hı. Hadi evet bakalım renklerini bana.
Gökkuşağı renkleri sana öğreteyim.
Tamam.
Bu mor. Bu mor.
Hı.
Bu pembe.
Hı.
Bu pembe.
Hı.
Bu mor.
Hı.
Bu beyaz. Bu turuncu. Bu mor. Bu yeşil.
Hı.
Bu da pembe. Bu da sarı. Öğrendin mi gökkuşağı renkleri?
Öğrendim dedeciğim. Bak bakayım bana bir. Hı. Oo, ne oldu? Bıdı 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 bı.
<laughs>
Bıdı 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 bıdı. Neydi o? Nasıldı? Yap bakayım onu. Unuttum ben. Yap bakayım. Annen ne yapıyordunuz yani? Oynuyordunuz sen. Heh, heh, yap bakayım. Hmm. <laughs> Çok komik.
<laughs>
Aferin, çok güzel yaptın. <laughs> Aferin sana.
Dede.
Dedim.
Hangisini takacaksın? Şu da
Bilmem. Hangisini takalım?
o piti piti yapacağım.
Tamam.
O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Şu çıktı.
Hmm.
Ama bunu ben istemiyorum ki.
Hay Allah, ne yapacağız şimdi?
Bu benim için çok değerli. Buldum.